İşler çok düştü Kazım. Dükkanın beti bereketi kaçtı sanki. Bunca yıllık esnafım hiç böyle olmamıştı. Rızkımız daraldı resmen.
Allah Allah. Dışarıdan baksan işte yapıyor maşallah.
Ne bileyim. Ne un yetişiyor ne maya. Her zamanki kadar mal çekiyorum toptancıdan. Ama elime geçen kuş kadar kaldı.
Üzülme be Rasim Usta. Rızkı veren Allah. Kah daraltır, kah bollaştırır. Yaradan'ın işinden sual olmaz.
Haşa, sual değil. Hamdolsun halimize. Ama üzüntüm başka benim.
Hayırdır usta?
Ya bizim çırak var ya Hasan. Evlenecek nasipse. Ben de istiyorum oğulcuğum bir an önce yuvasını açsın. Ona para biriktiriyorum 2-3 aydır. Ama artık eskisi gibi kenara koyamıyorum.
Ne güzel adamsın be Rasim Usta. Baba adamsın vesselam.
Yok be Kazım. Öyle deyip mahcup etme beni şimdi. Ben gelmişim 70'ime. Bu saatten sonra bana para pul ne lazım? Kimim kimsem de yok Hasan'dan başka.
Hasan seni başında taşısa yeri Allah.
Taşıyor çok şükür. Memnunum oğlandan. Lakin şu 5 bilezik parasına ulaşsaydı iyiydi. Çocuk darda.
E ver elini, gerisi bir şekilde tamamlanır.
Yok şimdi vermem. Haberi de yok zaten para biriktirdiğimden. Bizim Hasan iyi hoş ama biraz delişmen. Kanı kaynıyor. Parayı har vurup harman savurmasın. Nişanı yapalım sonra vereceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk usta.
Hayırdır? Nereden böyle?
Şu alt sokakta bir ev bulduk.
Evladım iyi de bir babanla konuşsaydık. Gerçi ben bugün yarın bir uğrayıp konuşayım diyorum ama.
Hasan konuştu ya Rasim Usta.
Şey usta, ben gidip konuştum. Halimi anlattım. Hikmet Bey de anladı sağ olsun.
Yani anladı tabii. Hasan bileziği yapıp getirince. Allah senden razı olsun usta. Sen olmasan bu bilezik gelmeyecekti. Bu işte sarpa saracaktı iyice.
Ben ne yaptım ki evladım?
Daha ne yapacaksın? Bileziğin parasını çıkarıp vermişsin. Sağ ol. Bize nasıl bir iyilik ettin bir bilsen.
Ben seni eve götüreyim Zehra. Babanı daha fazla kızdırmayalım. Usta ben Zehra'yı bırakıp geliyorum hemen.
Tamam evladım.
Hadi Zehra.
Ya ne oldu Hasan? Suratın sirke satıyor.
Ya ustaya keşke bileziği söylemeseydim.
Niye söylemeyeyim canım? Yatıp kalkıp dua edeceğim adama. Bir teşekkür de etmeyeyim mi yani?
Yok ya ne bileyim ya. Da ustam sevmez böyle şeyi. Yaptığını aşikar etmez. Bayağı bozuldu.
Bana da öyle geldi. Bir şaşırdı sanki. Neyse artık söylemiş bulundum.
Öyle. Usta bırak ben hallederim.
Sen gel bakayım şuraya. Al şu tabureyi gel şöyle otur. Evladım, o bileziği neden ustam yaptı dedin Zehra'ya? Niye yalan söyledin? Peygamber Efendimiz şaka bile olsa yalan söylemeyin der. Beni mahcup ettin. Hem de yalana ortak ettin.
Şey usta, öyle demek zorunda kaldım. Çünkü annem o bilezik için borç aldı. Zehra'ya böyle söylemeye utandım, yüzüm tutmadı. Ben de ustam aldı dedim.
Annene o bileziğin parasını verelim. Kimseye borçlu kalmayın.
Yok usta, gerek yok, halledeceğim ben.
Evladım nasıl halledeceksin? Bak şimdi evde bakmışsınız. Hangi parayla evi tutacaksınız?
Şey ustam...
Bunları söylemeyecektim ama vakti geldi artık, anlaşıldı.
Usta benim param gelecek.
Ne parası? Nereden gelecek sana para?
Rahmetli babamın köyde bir yeri varmış. Bir sürü de ortaklı bir yermiş. O satılmış. Oradan bana da bir şeyler düşmüş. Bugün yarın gönderecekler bana. Ben hemen bileziği ödeyeceğim. Gerisiyle de ev tutacağım.
Hey güzel Allah'ım. Garip kuşuna da nasıl yardım ediyorsun? Hamdolsun.
Seni de zor durumda bıraktım ustam ya, kusura bakma.
Neyse artık, olan olmuş. Ama sen yine de iyilik içinde olsa yalandan sakın oğlum. Vallahi içim rahatladı, şu para ilaç gibi olmuş. Hadi iki çay söyle de içelim.
Oğlum meydanda bir market açılıyor. Sana orayı bağlarım. Nereden baksan her gün 300 ekmek alırlar. Sana da sağlam para kalır. Ben de hakkımı alırım tabii.
O kadar malzeme yok. Mal çekmek gerekir toptancıda. O kadar malı da ustaya göstermeden çekemem ki.
Oğlum ne var lan çekemeyecek? Ben onu bulur yığarım lan dükkana. Usta her gün çuval mı sayıyor ya?
Ya ne bileyim. İçim hiç rahat değil oğlum.
Ya oğlum bak buraya yazıyorum. Sen şu işi al. Bir aya kalmadan o 5 bileziği de nişan parasını da toplamazsan ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Hakkımız dedik. Usta vermiyor dedik. Aldık ama... Ama bu kadar da fazla be oğlum.
Aha ben diyeceğimi dedim oğlum. Çok temiz, çok sağlam para kaldıracağız. Senin için de hem senin işin nişanla bitmiyor ki. Düğünü var, balayı var, takısı var. Paraya ihtiyaç bitmez oğlum. Yine de sen bilirsin. Hadi ben kaçar.
Dur bir dakika. Unu nasıl getireceksin? Bizim toptancı duymaz değil mi?
Ya duymaz oğlum. Ben ayarlarım lan hepsini. Yapacağımız şey çok kolay. Bak şimdi gece geliriz tamam mı?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Sözü kestik. Nişanı da fazla uzatmayalım.
Haklısın. Hayırlı işlerde acele etmek lazım Hikmet Efendi. Nişanı da haftaya yapalım. Sizin için uygun mudur?
Hı hı.
Olur tabii olur. Çok güzel olur.
Bu hafta sonu nişan çarşısına çıkalım o zaman, ne dersiniz?
İyi olur, çıkalım tabii.
Evet tamam. Şimdi. Üf, bir bu var. Aa, üç tane.
Hayırdır oğlum? Ne yazıyorsun kaç saattir? Yoksa name mi düzüyorsun kıza?
Yok be ustam. Liste yapıyorum. Yarın nişan çarşısına çıkılacak ya.
Oo.
Şöyle kabataslak bir hesap çıkartmaya çalışıyorum.
Vay benim oğluma be. Senin mürvetini de göreceğiz ha. Maşallah. Bak her şey nasıl halloldu. Bir de düşünüyordun kara kara.
Aman usta ya, bu daha başlangıç. Sonrası daha zor. Bunun düğünü var, eşyası var, tası tarağı var. Ne yapacağız?
Hepsi hallolur. Şu nişanı bir atlatalım da bizim de var bir düşündüğümüz elbet. Ben biraz Mehmet'in dükkanına geçeyim. Orada bir çay içer, hasbihal ederiz.
Eyvallah usta, eyvallah sağ ol. Senin işin gücün hasbihal zaten. Ağzımıza bir parmak bal çal, gerisi yok. Düşündüğü şeyler varmış. Laf.
Bu bileziklerin parası. Bunu da ev tutmak için ayırsak. Bunlar kıyafet için olsa. Hayda. Bu ne şimdi ya? Vay arkadaş. Sene olmuş 2013. Hala elektrik kesiliyor.
Ne oldu kardeşim, elektrik yok.
Bilmem kanka ya, sigortalar attı herhalde. Gel bir bakalım.
Hadi bakalım.
Geç. Gel şöyle. Bu sigortalar neden yandı şimdi ya?
Ben de bilmiyorum. Bir bizim burada yok. Valla marketin ekmeği yetişmezse var ya sıkıntı olur ha.
Ne para yaptık şu marketten be. Bu kadarını beklemiyordum ha. Ekmeği de arttırdılar.
Aynen kardeşim. Belli belli maşallah.
Oğlum biz yarın nişan çarşısına çıkacağız. Her şeyin en iyisini alacağım Zehra'ma.
Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şu kamyona bir el at da bir an evvel indirelim hadi.
Hayır olsun bu saatte. Kanka sen bekle, ben geliyorum.
Tamam acele et.
Alo Zehra, hayırdır?
Nasılsa fırındasındır diye arayayım dedim. Kötü mü ettim yani?
Ödümü kopardın ama. Demek çok heyecanlandın ha?
Çok heyecan.
Hala inanamıyorum. Nişanlanıyoruz be.
Vallahi ben de. Bir ara umudu kesmiştim senden ama ne yaptın ettin babamı ikna ettin.
Buna 40 diyelim. Haram mı şimdi bu para? Haram tabii. Ama o da hakkımı vermedi. Bu benim hakkım. Alın terim.
Alo? Alo Hasan? Alo orada mısın?
Buradayım, buradayım Zehra.
Bir anda sustun da.
Ben senin için her şeyi yaparım Zehra. Her şeyi.
Ben de canım. Ben de.
Hasan! Hasan! Dükkan yanıyor lan! Koş lan koş!
Paralarım!
Koş! Lan!
Paralarım yanıyor!
Lan dur lan dur!
Ah, yanıyor paralarım yanıyor!
Dur! Dur! Lan!
Paralarım! Paralarım su getir!
Ne lazımsa yapın doktor bey. Ne lazımsa.
Hayati bir tehlikesi yok zaten. Ama yanıkları çok kötü durumda. Bilhassa kolları yanmış. Bu yanıklar iyileşince deride çekmeler olacak. Ve kollarının hareketi kısıtlanacak.
Allah'ım sen yardım et. Ne olacak peki? Kollarını oynatamazsa ekmeğini nasıl kazanacak? İşini nasıl görecek bu çocuk?
Sakin olun. Deri nakliyle bu işi halledebiliriz. Yani vücudunun başka bir yerinden deri alıp kollarına nakledeceğiz. Böylece hareket özgürlüğünü yeniden kazanacağız.
Çok şükür.
Ancak bu işlem bir estetik operasyon. Estetik müdahaleleri de sigorta karşılamıyor maalesef. Hem uzun süren meşakkatli bir tedavi hem de biraz masraflı.
Parası mühim değil. Birikmişim var çok şükür. Siz tedaviye başlayın.
Ben imzalayacağınız belgeleri hazırlar, yollarım o zaman. Tekrar geçmiş olsun.
Yine yetiştin Hızır gibi.
Yetişeceğim tabii. Oğulcuğumu bu halde mi bırakacağım?
Ustam. Ustam.
İyi olacaksın oğlum. Korkma. Hastanedesin.
Ustam benim için birikmişini harcama.
O nasıl söz öyle? Sen iyileş, gerisi mühim değil. Para ne ki? Hem o para benim birikmişim değil zaten. Senin o para. Düğün için biriktiriyordum. Nişandan sonra verecektim. Ama neye niyet neye kısmet işte. Neyse Allah ölüm vermesin. Sen iyileş de birlikte yine biriktiririz.
Oğlum, oğlum çok mu ağrın var?
Hasan oğlum, hemşireyi çağırayım ben.
Dur ustam. Usta ben... Ustam. Ben senin paranı çaldım.
Ne?
Ne diyorsun oğlum?
Her gün. Aylardır her gün. Verdiğim ekmeği eksik yazdım. Mal verdim sana hiç söylemedim. Bir sürü para biriktirdim. Yaptığım her şeyi o paralarla yaptım. Ben ateşi tutmuşum avuçlarımda usta bilemedim. O paraların hepsi kül oldu. Ben kendimi de yaktım, seni de yaktım usta. Hiçbir şey hak etmiyorum usta ben. Bırak beni, ben böyle kalayım. Paranı alamam artık usta.
Ben parayı ödüyorum. Tedavisi başlasın.
Yapamayacağım ben, ustamın yüzüne bakamam.
Yapacaksın, helalleşeceksin. Sonra da bir daha o adamın gözüne görünmeyeceksin. Bir iş bulursun taşınırız burada.
Anne. Yapamam. Çok utanıyorum anne. Çıkamam karşısına anne. Ne diyeceğim?
Gel buraya. Hasan!
Hasan!
Hasan! Gel buraya. Hasan! Oğlum!
İşimi asıyorsun hergele. Fırında iş bekliyor. Hadi gel.
Ustam. Affet beni.
Babalar evlatlarını hiç affetmez mi oğlum? Affettim elbet, affettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.